Evet arkadaşlar, Minecraft Plus kanalına hoş geldiniz. Şimdi ben geziyorum, yürüyorum burada. Markete gidiyorum. Markete gitmeyi çok seviyorum. Orucum ama. <laughs> Şimdi markete geldik, Ramazan pidesi alacağım. Bir de canım çok çekti, lollipop alacağım. Ben Ramazan pidesinin oraya ışınlanıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi Ramazan pidesinin olduğu kısmını tabii ışınlanmıyorum. Videoyu durduruyorum, sizi bekletmek istemiyorum. Abi mal mısın falan yazmayın yorumlarda.
beş yüz doksan beş T L.
Arkadaşlar ben bir şuradan geçeyim.
Pahalı.
Bakar mısınız?
Pahalı değil.
Ramazan pidesi çıktı mı acaba? Tamam. Arkadaşlar Ramazan pidesi kalmış. Yani yokmuş. O yüzden biraz bekleyeceğim. Ee, arkadaşlar kanalımda nasıl içerikler olacağını anlatayım. Minecraft, Manhunt gibi içerikler yapacağım bu kanalda. Ben böyle yüzümü gizlemek istemem. Ben benim yüzüm böyle. Arkadaşlar herkes bana güzel yorumlar yapıp like atarsanız çok sevinirim. Abone de olmayı unutmayın. Yorum da atın lütfen.
Neredeyse üç kat Efe.
Arkadaşlar birazdan geliyormuş. Ee, onu bekleyeyim. Ben gelsin tekrar videoyu açarım.
Kıymalı. İki tane. Bunlar
Arkadaşlar çok sıkıldım. Bir saattir gelmiyor ya. Ramazan pideleri. Arkadaşlar ben biraz şöyle dolanayım. O arada inşallah Ramazan pideleri gelir.
ben ikiye geleyim. Bundan tek başıma alayım. Kendi paramla. Tamam mı? Sen almıyorsun.
Arkadaşlar çok sıkıldım.
Ben de almıyorum.
İlk videom shorts oldu. O shorts videomu da bakabilirsiniz. Elmas setli arkadaşımı öldürüyordum. Kıvanç.
Arkadaşlar gezmekten sıkıldım ya. Arkadaşlar YouTube kanalımı açtığım günden beri çok heyecanlı oluyorum. İlk videomu da iki dakika önce falan attım. Elmas setli arkadaşıma tek atmak. Arkadaşlar çok iyiydi. Ramazan pidesi evet. İki tane abla. Arkadaşlar abladan iki tane abla iki tane istemiştim ben. Ablanın iki tane böyle Ramazan pidesi aldık. Şimdi hadi edelim bakalım mı? Mesela biraz gezeceğim. Şimdi bir de şu lollipopları alalım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz gezeceğim. Hadi direkt kasaya gideyim çünkü çok fazla kişi var. Arkadaşlar bakın. Burada sıra bekliyorum. Bir like atıp bir abone olursanız. Bir de güzel yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olacağım.
Ne kadar var? Sen şey yaptın ya.
Video pek uzun olmasın arkadaşlar. Ben de çok kısa bitsin geleyim. Arkadaşlar başıma çok güneş gelmeye başladı ya. Çok kötü. Sıcakta bekliyorum ya. Arkamda şeyler var. Arkadaşlar bir like atın lütfen ya. Dur. Kapanıyor tamam. Tamam arkadaşlar ışık gözümü al. Arkadaşlar şu an bir de çok güzel koktu ve karnım bayağı aç. Ağzımda kuruyor. Ah tavuğa sarılacağım. Sarılacağım böyle. Şimdi önümde bir kişi kaldı. Onlar da gelsin direkt size gömülmek istiyorum.
Ya ben şey dedim ya, o yüzden ondan biliyorum.
Sarıyorum tavuğa. Biz de yemiştim aslında ya.
Yok ben deneyeceğim dedim.
Neyse. Bak şunları gömülmek istiyorum ama orucum ya.
Yok hacı dedi ya, beş altı senedir dedi.
Hmm.
Zaten sürekli dışarıdaydı. Yoksa ben o beş altı bayram.
Çektim herhalde inşallah. Ben kasaya tam geçeyim, size açacağım. Arkadaşlar şimdi bu periler çok sıcak. Canım çekti ya. Şu parçaları ağzıma atacağım.
Hoş geldiniz. Karton çanta ister misiniz?
Aa, şimdi sıra bende.
He ya. Arada ben de hatırlıyorum ha onu. Haberin olsun.
Benden öncekilerin şeylerinin bitmesini bekliyorum. Sonra ben geçeceğim.
dokuz yüz kırk altı lira yirmi.
Arkadaşlar durun, şimdi ben paramı çıkartayım. iki yüz lira aldım. Bunları alıp hemen eve gideceğim.
İyi günler diliyorum. yüz dokuz lira.
Şöyle vereyim. Arkadaşlar parasını alıp hemen gideceğim. Zaten iftara üç saat falan kaldı. Arkadaşımla M C'ye gireceğim. Belki o ara bir video falan çekerim. Teşekkür ederim. Gidiyorum arkadaşlar. Eve gideyim hemen. Arkadaşımla M C'ye gireceğim. Öyle. Ben burada videoyu bitireyim. İyi kalın, sağlıcakla kalın.